Selamlar. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün elime çok güzel bir ayakkabı ulaştı. Hep yol ayakkabısı tanıtıyordum ama bu sefer trail ayakkabısı tanıtmak istedim. Çünkü yani trail'e şu ana kadar elime çok iyi ayakkabı gelmedi ki hani size önerebileyim. Ama bu ayakkabı gerçekten çok iyi. Ayakkabıya geçmeden önce biliyorsunuz Mardin'de iki hafta önce bir yarış koştum. Ayak parmağımı kırdım. Buna birazcık ayakkabının katkısı, birazcık da yani kendi etmenlerimden, doğa etmenleri karşı oldu. Trail sonuçta bu. Koştuğum ayakkabı pek beğenmemiştim ama elime ya North Face'in Pro üç modeli ulaştı. Gerçekten de trail için şu an giyiyorum, normal gündelikte de giyiyorum çünkü çok rahat. Kırık parmağım en iyi bu geliyor. Yani hem çok hafif, gerçekten karbonu çok iyi, full full boydan boya karbon zaten burada görebiliyorsunuz. Ya daha önce e, Nike serisi Vaporfly iki ve Alphafly bir ve iki serisinde kullanılan bağcığın aynısı kullanılmış. Yani kayınma yapmıyor. Bağladığınız zaman siz açmayana kadar açılmıyor ayakkabı. Bütün trail ayakkabısının tabanları aynıdır. Yani tırtıl şekli aynıdır. Buna pek anlatmaya gerek yok. Hepsi aynı. Ama özellikle bunun tabanı inan yastıklaması çok iyi. Dağılmasını çok iyi yapıyor ve çok agresif bir ayakkabı. İnanın alın bunu tartan pistte. Yolda bile hani tırtıl olmasa yolda bile kullanabilirsin o şekilde. Çok memnun kaldım. Yani trail'e de giriyorum zaten yavaş yavaş ama trail'de de yani North Face'in bu serisiyle girmem beni biraz daha mutlu etti. Çünkü kafamda çok soru işareti vardı. Özellikle altmış kilometre nasıl koşabilirim? Çünkü çok fazla ayakta kalıyorsun. İşte ya da Kapadokya gibi otuz sekiz kilometrelik yarış nasıl daha asabi, yani daha agresif davranabilirim? Ya bununla hem gerçekten uzun mesafeler koşabilirsiniz. Hem alt daha agresif yarışlara koşabilirsiniz. Yani bir çıkış bir inişte denedim. Yani bütün ayakkabılar gibi tutuşumun da iyi gerçekten. Ama işte rakiplerine biraz daha farklı kılan yönü sadece karbonun değil. Ya gerçekten yastıklaması çok iyi. Hem tabandan çok iyi alıyor. Teknik inişlerde biliyorsunuz daha çok taban. Biraz da kendi geri attığı taban. O yüzden sırtta olan yükü çok alıyor. Bunu hissettim. Özellikle tırmanışlarda pençeyi çok iyi yapıyor. Şu, şu kısmıyla çok iyi yapıyor. Bu kısmı biraz daha sert tutmuşlar. Ön kısmını daha iyi itiyor. Resmen kedi pençesi gibi. İçi gerçekten rahat, oynama yapmıyor ayak. Ayakkabının şekli şöyle ya. Hoşuma trail'le birazcık da aslında estetik katmışlar. Yani biliyorsunuz kötüye kötü diyorum. İyiye de iyi diyorum gerçekten. Trail için kusursuz bence. Şu ana kadar denediklerim tüm firmaları denedim ama iyiler de vardı içinde ama en iyisi bu. Yani alacaksanız bir defa alıyorsunuz. Yani sonuçta emek veriyorsunuz. Bunu da bacağınızda antrenman var, P T ile çalışıyorsunuz vesaire. Yani her şey iyi olduktan sonra bu da iyi olsun. Sonuçta sizi, sizin oradaki aracınız bu. Yani bacağındakini bu ayakkabıyla yere iyi verebilirsiniz. Yani sonuçta biliyorsunuz kötüye kötü diyorum. Ama gerçekten trail'de de yapmışlar şimdi.
North Face Pro üç modeli. Şöyle şu seriyi de vereyim. Summit Street serisi. Yani güzel. Tırmanışlar için, iniş için, çıkış için daha agresif bir ayakkabı. Tavsiye ediyorum. Yani trail yarışlarda yaklaşıyor. Bence alıp bir denemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben çok yönlü denedim bunu. Memnun kaldım. Biliyorsunuz. Memnun kalmadım. Hiçbir şeyi tavsiye etmiyorum. İnşallah haftaya da başka bir yol ayakkabı, bir yol ayakkabısı denedim. Biliyorsunuz Adidas Pro üç serisini çok kötüydü ama Pro dört serisini denedim. Onunla ilgili yorumlarını da yakında yapacağım. Yani daha farklı bir şey varsa yazabilirsiniz yorumlara. Ona göre değerlendiririm. Herkese keyifli spor dolu günler diliyorum.